Kazıklanıyoruz feryatlarına kulaklarını kapattılar. on tane F otuz beş siparişi verdiler. İsviçre'nin alacağı F otuz beş savaş uçaklarında sürekli fiyat artışına giden A B D'ye karşı tepki büyürken, bu kazıklama gündemi içerisinde bir Avrupa ülkesinin verdiği ek sipariş gündem oldu. Savunma sanayiste yer alan habere göre, Danimarka Savunma Bakanı Troels Lund Poulsen, ülkesinin Ekim ayından önce A B D'den en az on adet ek F otuz beş A savaş uçağı siparişi vermeyi planladığını doğruladı. Danimarka heyeti, Dışişleri Bakanı Lars Løkke Rasmussen ve Genelkurmay Başkanı Michael Hyldgaard dahil olmak üzere, bu konuyu Washington D C'deki temaslarda ele aldı. Siparişin şimdi ya da sonbaharda verilmesinin, Lockheed Martin üretim hatlarındaki düşük talep baskısı sayesinde, Danimarka'nın uzun teslimat sürecinden kaynaklanabilecek gecikmeleri önlemesine olanak tanıyacağı belirtildi. Danimarka Savunma Bakanı Poulsen, planlanan F otuz beş A siparişine dair milyarları kapsayacağını, ancak kesin bir rakam veremeyeceğini söyledi. Şu anda birim fiyat, T R üç modernizasyonuna göre değişmekle birlikte ortalama seksen milyon dolar seviyesinde hesaplanıyor. Poulsen, F otuz beş filosunun tam operasyonel duruma ne zaman ulaşacağına dair net tarih paylaşmadı ve tüm F otuz beşlerin devreye alımının teslimat programlarına, bakım koşullarına ve ekonomik çerçeveye bağlı olacağını vurguladı. Danimarka hükümeti, filonun iki bin yirmilerin sonuna kadar tamamen hizmete alınmasını öngörüyor. Bu ek siparişin hayata geçirilmesi durumunda, Danimarka'nın toplam F otuz beş A envanteri en az otuz yediye yükselecek. Daha önce sipariş edilen yirmi yedi adet F otuz beş A'dan on beş adedi, T R üç modernizasyonu kaynaklı geçici gecikmelere rağmen teslim edilerek ülkede konuşlandırıldı. Kalan altı uçak, Arizona'daki Luke Hava Üssü'nde Danimarkalı pilotlar ve teknik personel için eğitim amaçlı kullanılıyor. Ek tedarik, Danimarka'nın modernize edilen NATO kabiliyet hedeflerine uyum çabalarıyla da örtüşüyor. Yeni uçaklar, Danimarka'nın hızlı reaksiyon alarm, Q R A, görevlerini destekleyecek ve özellikle Danimarka hava sahasına yaklaşan yabancı askeri uçakları engelleme kapasitesini güçlendirecek. Danimarka Kraliyet Hava Kuvvetleri, Mart iki bin yirmi beşte ilk kez F otuz beşleri Q R A görevinde kullanarak Baltık Denizi üzerinde bir Rus uçağını önlemişti. F on altı filosundan F otuz beş filosuna geçişin iki bin yirmi beş sonuna kadar tamamlanması planlanıyor. Danimarka, Müşterek Taarruz Uçağı, Joint Strike Fighter programına iki bin iki yılında yüz on milyon dolarlık yatırımla seviye üç ortağı olarak katılmıştı. İlk başta kırk sekiz adet F otuz beş tedariki planlanırken, bu sayı mali ve siyasi tartışmalarla otuz adede, ardından da yirmi yedi adede düşürüldü. iki bin on altı yılının Haziran ayında Danimarka Savunma Komitesi yaklaşık üç milyar dolar değerindeki yirmi yedi adet F otuz beş A siparişini onayladı. Boeing'in F A on sekiz F Super Hornet teklifi sunmasına rağmen, bu karar iki bin on sekizde geçerliliğini korudu.